Anneciğim ne olur bana izin ver de dedi. Ben dedi uzman çavuş olayım. Arabamız yok dedi, araba alacağım dedi.
Ben tek maaş, dört tane o çocuk, babam dedi hepimizi okutturamaz. Saat on ikiye kadar bizi göstermediler. Tek bir kurşun, başka hiçbir yerde bir şey yoktu.
Allah yolunda öldürülenlere ölüler demeyin. Çünkü onlar diridirler. Ancak siz bunu anlayamazsınız.
Jandarma Astsubay Duran Bayram, iki bin on yılında İstanbul Halkalı'da terör örgütü P K K tarafından düzenlenen bombalı saldırıda şehit oldu.
Ben Duran, Şehit Duran Bayram'ın annesiyim. İşte böyle yanıp duruyorum, ne bileyim ne olacağım bilmem son. Dayanamıyor. Bak on dört seneye mi girdik? Hiç kendimi tanıtamıyorum ki. Duran aklıma geldi mi yok. E işte kendim Kudret Bayram, Duran, Şehit Duran Bayram'ın annesiyim. Yaşım altmış beş. Nasıl dünyaya geldi? Ben o zaman halı dokuyordum. Sinan'la Kenan vardı. Görümcemin evinde oturuyordum Hürriyet'te. Duran'ımı hamileydim. İşte bir gün hastalandım, hastaneye gittim. Duran Bayram doğdu ki bir ay parçası gibi doğdu. Saçları uzun. Ee, güzel oynardı, böyle ağlamadan. Sanki büyük bir çocuk gibi. Etrafına bir zarar vermeden, kimseyi de incitmeden. Öyle çok ağlamazdı ama ben gittim ya ağlardı. Beni çok takip ederdi böyle. Ben o günden beri çilesiz oluyor. O çocuk niye beni böyle takip ederdi diye. Ben kucağıma aldım sevinirdi, bana sarılırdı ki böyle çocukluğuyken. Ben de hala dokuyorum, seve, fazla tutamıyorum, sevemiyorum, halası bakıyor. Ama ben bir tane peçete alayım mı çocuklar? Ay.
Ben Hüseyin Bayram, Şehit Duran Bayram'ın babasıyım. Emekli cezaevi müdürüyüm. on iki değişik yerlerde görev yaptık. Şehit Duran Bayram on ikinci ayın dokuzunda yetmiş yedi tarihinde dünyaya geldi. Kayseri'de. Dört tane erkek kardeşin üç numarasıydı. Çocukluğundan beri çok atılgan ve uslu biriydi. Küçük kardeşi biraz yaramazdı ama ona karşı çok sevgi ve şey sempati duyardı. A, severdi.
Elindeki şey olduğu zaman, yani parası olduğu zaman arkadaşlarla paylaşmayı da çok severdi. İlkokula giderken kendini devamlı lider olmayı isterdi. Tokat'ta ilkokula gidiyor, illa baba beni şey yaptır dedi. Okul başkanı yaptır. Okula gittim, müdürüne rica ettim. Müdürü bunu şey yaptı. Mümessil yaptı. Mümessil yaptı. iki üç ay durduktan sonra dedi baba dedi bu iş zormuş. Ben bu işi yapamayacağım. Ben dedi geri alayım dedi. Oradan vazgeçti. Ama hep gözü gönlü şeydeydi. İlerideydi yani. Küçükkenden böyle atılgan, yenilmeyi hiç galibiyeti kabul etmeyen biriydi. Ama saygı şey içinde yani böyle tutup da haşerlik yapmazdı. Kardeşlerine de öyleydi. Yani herhangi bir yaramazlık ne yapmazdı. Devamlı yardımsever, uyum içinde çok iyiydi. Derslerine çalışkandı. Sporu da çok severdi. Kalecilik bilhassa. Kaleciliği daha çok severdi. Futbol yani şey olmak istiyordu kendi devamlı. E, futbolcu veya sporcu. Kısmet askeriyeymiş.
Üniversiteyi kazanmıştı, Konya Üniversiteyi Kamu Yönetimi. Orada okuyacaktı, biz de Aksaray'daydık. Niye yalan söyleyeyim, Sinan'ım da askeri okuldaydı. Şurada bak resmi de var. Orta, ortaokuldan sonra gitti abisi. Anneciğim ne olur bana izin ver de dedi. Ben dedi uzman çavuş olayım. Bir sene sonra dedi para kazanayım dedi. Arabamız yok dedi, araba alacağım dedi. Babama yardımcı olacağım, evimize yardımcı olacağım dedi. Bari diyor ben diyor iş, gireyim de Sinan abimi okuduyum diyor. Abdullah'ı okuduyum diyor. Abdullah'la Sinan da.
Kardeşi Harp Okulu'nda okuyordu. Deniz Harp Okulu'nda. Büyük abisi Sinan Bayram. Ama bu oraya gitti. Orada bunu tek ders bir puandan Sinan'ı şeyden attılar. Ergüven Paşa zamanında onu attılar. Atınca ben tek maaş, dört tane o çocuk, babam dedi hepimizi okutturamaz diye kendisi şeye gitti. Askeri jandarma uzman çavuşluğa gitti. Askeri o yönden gitti. Babamın dedi şeyi yetmiyor bize, dört kardeşlik geçinemeyik diye sıkıntıya düşüyor babam diye. Kardeşlerim de okuyacak, tahsil yapacak diye kendisi şeye geçti. Uzmanlığa geçti. Orada iki sene durduktan sonra bu astsubaylığı kazandı. Astsubaylığa gitti. Astsubaylıkta işte orada da askeriyeyi çok seviyordu yani. Çünkü bir de askeriyenin içinde yetiştiği için devamlı askerlerle beraber komutanlarla, oradaki asker abileriyle hep geçinirdi. Onları silahlarıyla nöbet tutmayı isterdi. Elbiselerini giyerdi değişik zamanlarda. Devamlı onların içinde olduğu için askeriye çok hevesliydi.
Bana anlatması şu oldu. Baba dedi, biz de, çocuklar da var, abilerim de var, küçük kardeşim de var. En iyisi dedi, ben dedi uzmanlığa gideyim de hiç olmazsa sıkıntı sana yapmayayım dedi. Yani sana sıkıntı olmayın maaş yönünden dedi. Hiç olmazsa orada dedi çalış, şey yaparız kısa zamanda memur olurum ben dedi. Bu diye bu nedenle ayrıldı. Zaten abisi de uzman çavuşuydu. Büyük abisi de uzman çavuştu. Yani bir de en çok bizim şeyimiz askeriye hevesimiz. O zaman askeriyenin de şeyi iyiydi. Askerler hep iç içeydik. Cezaevler hep çevre dışarıda olduğu için başka kimseyle şey olmazdı. Onun da arkadaşları askerlerdi. Her yerde askerdi. Başka şey yoktu. Komutanlar askerlerdi yani. Cezaevinin etrafında lojmanda otururken, gelip giderken, servise mesela arabayla gidip gelseler hep askeriydi yani. O yönden askeriye çok hevesli ve ilgi duyuyordu yani. O yönde elbette ki yükümüzü azaltmak istiyor. Benimle şeyleri paylaşmak istiyor, dertlerini. O yönde hem duygulandım hem sevindim yani. Sonra astsubay çalışkandı zaten. Astsubay oldu işte. Astsubay olduktan sonra Bingöl'de çatışmada Aralık'ta iki bin onda on dört kişiyi geberttiler. Kendi de alnından kanasla sıyırmıştı, arkadaş yanındaydı. Orada yaralanmıştı yani. Ama çok hevesliydi yani.
Baklava almıştı o gün. Su böreği getirmişti bize, biz de oradaydık. Aynı şu çiçek var ya, o çiçek gibiydi. Gitti kapıya, geri geldi, gitti, geri geldi. Bana sarılıyor, gidiyor, sarılıyor, geliyor. Bu da uyuyor. Babamla dedi bugün dedi, sohbet edeceğim ha dedi. Babam dedi uyuyormuş, kıyamadım dedi.
Yattım, işe gidecekti işte yediye on kala. Yattığım yere geldi. Baba ne yapıyorsun dedi. Şöyle bir baktım saat yediye on vardı. Uyuyorum oğlum dedim. Gece dedim namazı kıldıktan sonra biraz da Türkçe Kur'an okudum dedim. Ondan sonra yattım. Saat evde yediden geçti, yediye on geçe patlama olmuş. Patlama olmuş, saat sekiz idi bir şey haber geldi. Telefon çaldı. Dediler Duran Başçavuş evde mi? Baktım arabanın anahtarları duruyor. İki tane araba var, arabanın anahtarları duruyor. İşe gitmiş. Arabasıyla mı? Yok dediler. Şeyden gitmiş dedim ben. Servisine. Tekrar geri yattım. Bir de tekrar saat dokuz oldu. Zil bastı, zile bastılar. Uyandık. Dediler böyle böyle bomba patlamış. Televizyonu açtık. Abo, altı kişi. Aynı bir kattan.
Duran Başçavuş yaralı, öbürleri işte dört kişi şehit oldu. Altı kişiden bir kız çocuğu da vardı. Biz çarşıya zorlattık. Gidecek bir yer yok. Anası hemen abdest aldı, dua ediyor. Komşular oradan geldiler, aynı kattan işte filan filan şehit oldu. Duran Başçavuş da ağır yaralı. Arkadaşı geldi, bizi aldı arabasıyla hastaneye vardık. Saat on ikiye kadar bizi göstermediler. Dediler şey yapacak. Ameliyat alındı, kurtulacak, kurtulma. O ara esnada beni geri eve getirdiler. Elbisemi giydim. Saat bir buçuk oldu. Oradaki doktor geldi dedi saat ikide. Başınız sağ olsun, kaybettik dedi. Şuradan tek bir kurşun, kasıktan tek bir çivi girmiş, başka hiçbir yerinde bir şey yoktu. Hiçbir yerinde bir şey yoktu. Atar damarı durduramamışlar. Böylece yavrumun şehit oldu. Başka hiçbir yerinde bir şey yoktu. doksan yedide başladıydı bunlar göreve. üç sene sonra işte uzmanlığı kazandıktan sonra iki bin birde de astsubay üç çavuş olarak göreve başladı Bingöl'de. Orada çatışmada işte yirmi iki Kasım iki bin yirmide orada çatışmada on dört kişi geberttiler. Kendi de kanasla yaralanmıştı. Ki o zaman da kendisi komandodaydı. Komando şeyi, tabur komutanları da Ali Tapan diye bir albay vardı. Teröristlerin korkulu rüyasıydı. O da aldı buraya da kadar da getirdi, bize de söylemedi. Operasyonlara neye giderken baba ben gidiyorum derdi. Giderdi yani Bingöl'de devam. O zaman ben de cezaevi, Erzurum'da cezaevi müdürüydüm. Askeri yönden arkadaşları çok şey anlatıyorlar buna yani. Askeri kişi olarak beraber çalıştığı subaylar vardı. Derlerdi biz ondan yani genç olmasına rağmen bu cesareti, bu şeyi nereden aldı, ne yaptı bir türlü anlamıyor derlerdi. Hele bir tanesi asker. Şimdi Silifke'den Coşkun diye bir çocuk şehit olduğunda elbise, şu fotoğrafı da alıp geldi buraya. Bir gece diyor dağdayık diyor. on beş kişi. Kaldık diyor. Hiçbir şey yok. Karanlık bir yerde diyor. Tek başına diyor geldi diyor. Arkadaşlar dediler ki diyor ya sen çocuğun yani çoluğun çocuğun yok mu? Evli, evliydi o zaman. Bir çocuğu, kız çocuğu vardı işte. O da yeni doğmuştu. Senin çocuğun ne yok mu? Tek başına buraya geldin diye. Bizi diyor kurtar diyor. on dört kişi diyor dağda kaldık diyor. Biz hep heder olacaktık, yok olacaktık diyor. Bizi diyor öyle kurtardı diyor. Bir de şunu söylüyor. Nöbetçi olduğu zaman diyor Duran Başçavuş diyor.
Bazıları diyor, hepsi diyor askeriye gittiyseniz biliniz biraz şey olur. Gelirdi diyor, o diyor nöbete giderken diyor silah ne şey Duran Başçavuş varken çok mutlu olurduk diyor. Silah temizliğinde haftalık diyor. Gelir diyor şöyle diyor. Bazı subaylar diyor tekmeyle vururdu. Bu diyor gelir silahları kontrol eder. Silahın diyor namlusuna elini sokar, alnına tutar, alnımıza çalar. Derdi ki diyor git aynaya bak. Alnın temizse na silahın da temiz. Alnın kirliyse git böyle derdi diyor. Bize diyor babalık yapardı diyor. Haçlığı olmayanlara haçlık verirdi diyor. Mektubu gelmeyenlere, şey olmayanlara diyor her türlü diyor. Birinin bir sıkıntısı bir şey olduğu zaman her türlü yardımı yapardı diyorlar. Biz genç olmasına rağmen böyle sevecen, canı yakın biriydi diyorlar. Arkadaşlarıyla da öyle. Daha çok şey olarak, spor olarak da Galatasaray'ı severdi. Futbolda diyor mu kaleci olarak geçinirdi. Çok iyiydi.
Hüseyin gururlanıyor musun?
Her zaman böyle bir evladım olduğu için gurur duyuyorum yani. Bir de şunu söyleyeyim. Bu her şeye kısmet olmaz yani. Her kula kısmet olmaz. Allah onu yavruya kısmet etti yani.